E, onun için buyurun Levent Hocam.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sözlerimin başında ben de sevgili dostumuz, kardeşimiz, abimiz Adnan Şenel'i rahmetle, hayırla anıyorum. Mekanı cennet olsun. Boşluğunu hissedeceğiz. Büyük bir dost, büyük bir abi e, kaybettik. O da e, Erol Güngör gibi genç yaşta e, göçmüş oldu ve arkasında o da muazzam bir birikim bıraktı. Umarız bu birikim layıkı veçiyle anlaşılır, irdelenir ve yorumlanarak devam ettirilir. Zaten fikir hayatı da bu demektir. Yani bir insanın yaşaması fikirleriyle yaşaması demektir. Erol Güngör de fikirleriyle yaşamasını arzu ettiğimiz, hala canlı olan dinamik bir tefekkür hayatı bize bıraktı. O bakımdan her ikisini de sözlerimin başında tekrar hayırla, rahmetle yad ediyorum. Ben Türk düşüncesi içerisinde Erol Güngör'ün yeri nedir diye sormak isteyeceğim. Ve bu yer layıkıyla doldurulabildi mi? Niçin hala Erol Güngör'e ihtiyacımız var ve onun gibilere ihtiyacımız var? O neyi temsil ediyordu? Ve bu temsilin bugün için hala diri ve canlı olması hangi şartlara bağlıdır? Bir düşünürün tazelenmesi, bir düşünürün her daim yeniden anlaşılması, algılanması ne demektir? Buna niçin ihtiyaç vardır? Niçin büyük toplumlar geçmişlerini sürekli anlayarak, anarak ve aşarak yaşarlar? Ve niçin gerilemekte olan toplumlar da değerlerine bigane kalırlar ve o bigane kaldıkları için de onlardan mahrum kalırlar? Dolayısıyla bizim bu büyüklerimizden, bu değerlerimizden mahrum kalmamamız, onları anlamamıza, anlarken onunla birlikte düşünmemize ve canlı, dinamik bir düşünce hayatı, kültür hayatı, medeniyet hayatı yaşamamıza, ihdas etmemize ve sürdürmemize bağlıdır. Öyleyse bu insanlar eserlerini bıraktılar. Bize düşen şey bu eserleri daima okumak, anlamak ve yorumlamaktır. Yorumlayabiliyorsak onlar tazedirler, günümüze bir şey söylerler. Yorumlayamıyorsak ve artık onları unutulmaya terk etmişsek bize pek de bir şey söylemezler. Öyleyse iş bize düşmektedir. Çünkü eserlerini verenler vermişlerdir. Onlar kültürlerine, medeniyetlerine, milletlerine borçlarını ödemişlerdir. Geride kalanlara düşen vazife onları anmak ve anlamaktır. Anmak kuru kuruya bir anlamak, kuru kuruya bir övünç değildir ya da kuru kuruya bir tekrar etmek değildir. Mutlaka onunla karşılaşmak, hesaplaşmak ve onu aşmaya çalışmaktır. O bakımdan ben Ee, ilk önce Erol Güngör'ü yetiştiren ortam neydi? Erol Güngör'ün hocası Mümtaz Turhan'ı yetiştiren ortam neydi? Onun da hocası olan Darülfünun'daki İsmail Hakkı Baltacıoğlu olsun, Mustafa Şekip Tunç olsun, Mehmet Emin Erişirgil olsun ve onların da öncesindeki kuşak, yani bütün bu saydığımız isimleri bir şekilde Darülfünun'a ve üniversiteye kazandıran Ziya Gökalp ve onun yanında Mehmet İzzet ve Necmettin Sadak. Bunlar Türkiye'de sosyal bilimlerin kurucu neslidir. Dolayısıyla bu kurucu nesil temelleri başlangıçta hocamın da ifade etmiş olduğu gibi çok doğru attılar. Yani Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak diyebilmiş olmak bugün içinde geçerli olan bir terkibi ve ihtiyacı gündeme getirmek demektir. Ama bunun da öncesinde bu insanlar da bu fikirleri hangi ortamda söylediler? Ziya Gökalp düşünce hayatımıza doğduğunda Diyarbakır'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Selanik'e, Selanik'ten tekrar İstanbul'a ve Ankara'ya uzanan süreçte o ne yapmak istedi? Eğer bunu anlayabilirsek bu insanların devamı olan kuşakları da bir parça anlayabiliriz. Dolayısıyla ben bunu sormak da istiyorum aynı zamanda. Bu insanları yetiştiren ortam neydi, ihtiyaç neydi ve bu ihtiyaç bugün içinde hala var olmaya devam ediyor mu? Elbette ediyor ve hem de eksikliklerini hala hissetmeye de devam ediyoruz. Gökalp'in eğer çağ, çağını düşünecek olursak, İmparatorluğun bir gerileme içerisinde olduğu bir çağ, her unsurun kendi milli bilincini, etnik bilincini millet bilinci haline getirdiği ve birer birer Osmanlı bünyesinden ayrıldığı bir çağ. Ve bu çağda acaba asli unsur olan Türk milleti ne yapacaktı? Türk milletinin hala Osmanlıcılık ya da İslamcılık fikriyatını gütme şansı kalmış mıydı? Yoksa Türk milleti de kendi milli benliğini, kimliğini inşa edeceği milli üniter bir devlet mi kurmak durumundaydı? İşte Gökalp aslında Cumhuriyet'in de temellerini atacak şekilde Cumhuriyet'in ideolojisini hazırlayan hem bir ideolog, hem bir sosyal bilimci, hem de bir sanatkar ve dava adamı, mefküre adamı olarak ortaya çıktı. Ve bu terkibi Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak dediği terkip gerçekten de o gün için muhtaç olduğumuz bir terkipti ve hala yeniden idrak edilmesi, anlaşılması ve Erol Güngör gibi, Mümtaz Turhan gibi insanlar tarafından güncellenmesi gereken bir terkip olarak, model olarak önümüzde duruyor. Ve yine Gökalp'in çağından bir parça yine bakacak olursak, o çağda bir batıcılık ideolojisinin olduğunu görüyoruz. Ve bu batıcılığı savunanların da daha çok felsefi planda bir çeşit pozitivizm, naturalizm ve materyalizm e, akımlarının içerisinden yetiştiklerini, doğduklarını görüyoruz. Demek ki Türkiye'de milli manada bir pozitivizmi Gökalp kurmuş olacak. Gökalp'ten önceki kuşaklar bunu mutlak anlamda batıcılık ve mutlak anlamda bir teslimiyet olarak görmüşler. İşte Abdullah Cevdetler, Beşir Fuatlar, Baha Tevfikler, Suphi Ethemler kuşağı bu şekilde mutlak manada batıcı bir e, kültür modeli, tarih modeli e, teklif ediyorlardı. Hatta söyledikleri şey artık İslam ve Türk kaynaklarına, yerli kaynaklarına dayalı olarak yeni bir söz söyleme imkanı da kalmamıştır. Öyleyse mutlak manada batıya dönmek ve ora ile e, irtibat kurarak yenilikler aramaktan başka çıkar yol kalmamıştı. Öbür tarafta e, yine bir çeşit materyalizmin, pozitivizmin, naturalizmin birlikte devam eden bir süreç olduğunu teşekkür ederim, görüyoruz. Ve bunların yanı sıra da bunlara tepki olarak bir e, İslamcılığın doğmuş olduğunu, İslamcı düşünceyi de Hilmi Ziya Ülken'in Türkiye'de çağdaş düşünce tarihinde betimlediği şekliyle eğer hatırlayacak olursak, bunun da e, milli düşünceyle manevi düşünceyle birleşik bir halde olduğunu da söylememiz lazım. Çünkü orada e, İsmail Fenni Ertuğrullar, Mehmet El Ayni, Ayniler, Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmiler, e, Ferit Kamlar ve e, Akif'i de bu kanadın içine koyacak olursak, burada milli bir aslında İslamcılığın da teşekkül etmekte olduğunu, Akif'in nereye kadar İslamcı, nereye kadar e, milliyetçi ve vatansever olduğunu herhalde birbirinden ayrıştırmanın çok da imkanı yok. O yüzden bu da kendi içerisinde bir cephe e, oluşturdu ve böylece e, bizim Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal eden düşünce birikimimiz bir yanda Batıcılar, bir yanda e, İslamcılar ve İslamcıların içerisinde yine milliyetçilikle birlikte düşünülebilecek olan Akif gibi e, modeller üzerinden teşekkül etti. İşin Darülfünun'a intikal eden kısmına bakacak olursak, Ziya Gökalp'in Darülfünun'un özellikle Edebiyat Fakültesi'nde çok etkili olduğunu ve Fuat Köprülü gibi bir tarihçinin Edebiyat Fakültesine kazandırılması, onun yanı sıra Türkiye'de milli bir tarihçilik ekolünün oluşması, bu milli tarihçilik ekolünün milli edebiyatla bütünleşik bir şekilde vücut bulmuş olması ve onun yanı sıra Gökalp'in Darülfünun'a kazandırmış olduğu felsefeciler ve sosyologlar neslinin de altını çizmek gerekir. Çünkü bunlar daha sonra hem milli mücadeleyi destekleyecek bir hava yaratmışlardır, hem de Türkiye'de milli kültürün milli bir sosyal bilime dönüşmesinin imkanını oluşturmuşlardır. Bu milli sosyal bilim kavramı niçin önemli? Çünkü zannedilir ki sosyal bilimler tarafsızdır, fizik bilimleri gibi, kimya gibi belki bir şeydir. Ama işin hiç de öyle olmadığı, Batı'nın mesela Edward Said'in kitabını eğer hatırlayacak olursak, sömürgeciliğin keşif kolu oryantalizm diyor. Demek ki oryantalizm sadece bir tarz doğu bilimi elde etmek, doğuyu anlamak, doğuyu kavramak demek değilmiş. Ve bilgi de öyle tarafsız, objektif bir şey değilmiş. Özellikle sosyal bilim dediğimiz bu alan mutlaka bir toplum inşa eden, bir kültür, bir medeniyet inşa eden bir alana karşılık geliyor. O bakımdan işte Ziya Gökalp'in yapmış olduğu şey, Türkiye'de milli esaslara dayalı evrensel mahiyetiyle, yöntemiyle bir sosyal bilim e, kurabilmiş olmak ve bu sosyal bilim üzerinden de milli kültürü inşa etme işine girmiş olmak hiçbir zaman için modası geçmeyecek, eskimeyecek, yeri doldurulamayacak bir ihtiyaç olarak durmaya devam ediyor. Ama gelin görün ki zaman içerisinde bu milli sosyal bilim geleneği, milli kültürle sosyal bilimlerin dayanışma içerisinde olması vasfı çok da sürdürülememiş, idame ettirilememiş ve araya derin bir boşluk ya da bir inkıta girmiş. İşte bu inkıtayı fark eden insanlar yine Gökalp'in üniversiteye kazandırmış olduğu bir tarafta Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu gibi, bir tarafta Hilmi Ziya Ülken gibi, ondan önce Mustafa Şekip Tunç gibi ve daha da e, Gökalp'i sürdüren ve kendisini Gökalpçi olarak da okuyan İsmail Hakkı Baltacıoğlu gibi bir pedagog, bir sosyolog, bir estetikçi, bir metafizikçi. Şimdi bunları e, azar azar e, birer parça olsun tanıtarak hadisenin Mümtaz Turhan'a ve Erol Güngör'e gelen tarafına bakmamız iyi olacak diye düşünüyorum. Baltacıoğlu bunların içerisinde çok özel bir örnek. Çünkü o Türkiye'de milli bir pedagoji kurma teşebbüsünde bulunan insan. Talim ve terbiyede inkılap ve ardından içtimai mektep ve pedagojide ihtilal. Üç tane eğitim kuramı, pedagoji kuramı yazmış ve buna rağmen üniversitede varlığını sürdürememiş olan bir milli kahraman, bir bilim kahramanı, böyle bir şahsiyet. Buna da elbette eğitim tarihimiz özel bir bahis açmak durumundadır. Baltacıoğlu gibi bir pedagoji filozofu nasıl olur da Darülfünun'dan üniversiteye geçerken kadro dışı kalabilir? Bir ülkenin böyle bir lüksü olabilir mi? Bu da başlı başına bir mesele olarak masaya yatırılması gerekir.
Baltacıoğlu Gökalp'in kendisinin e, devamı hissetti. Türkiye Doğru eserini kaleme aldı ve bunun yanı sıra hem sanatlarımızı e, inceledi, hem Jean-Jacques Rousseau'nun terbiye felsefesini yazdı. Onun haricinde e, pek çok tiyatro oyunu yazdı, Karagöz'ü canlandırdı, milli sanatlarımızı canlandırdı, e, milli edebiyatımızı canlandırdı. Felsefeyi de edebiyatla, sanatla bütünleşik bir şekilde e, ortaya koydu. Felsefenin ders kitabını yazdı, sosyolojinin ders kitabını yazdı, estetiğin ders kitabını yazdı ve e, bunların usul kitaplarını yazdı. Yani bu da çok önemli bir şey. Mesela el işlerinin usulü tedrisi diye pek çok alanın tedris usullerini, yani eğitim öğretim tekniklerini de yazdı. Ve bunları yaparken de bunların milli kültürle olan ilişkisini kurdu. Ve böylece pedagojinin de aslında milli kültürün esası olduğunu, psikolojinin de, sosyolojinin de, hatta metafiziğin de milli kültürün esası olduğunu söyledi. Bizde felsefe sanki bu alanların dışındaymış gibi anlaşılmıştır. Ama e, İsmail Hakkı Baltacıoğlu ve Hilmi Ziya Ülken felsefeyi de milli kültürün bir unsuru haline getirmiştir. Bu bakımdan da onların e, altını çizmek ve bırakmış oldukları bu mirası e, incelemek ve tazelemekle yükümlüyüz. Öbür taraftan çok sıkmadan sizleri Baltacıoğlu ile beraber Hilmi Ziya Ülken'e de mutlaka bir bahis açılmalıdır. Çünkü Erol Güngör İstanbul Üniversitesi'nde Hilmi Ziya'nın talebesi olmuştur. Ve Hilmi Ziya'nın Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi adlı eseri Erol Güngör tarafından steno gibi el yazısıyla notlar alınmak suretiyle ortaya çıkmıştır. Yani Erol Güngör gibi bir öğrencisi olmasaydı Hilmi Ziya'nın belki de o ders notları konuşulmuş ve buharlaşmış ve unutulmuş olabilecekti. Ama e, iyi ki Erol Güngör gibi bir Hayrül Halef vardı ve o bu derslerin unutulmasına e, gönlü razı olmadı ve o öyle bir eser ortaya çıktı. Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi. Ve e, Hilmi Ziya'nın bu Gökalp'ten devralınmış olan Türkiye'de milli bir sosyal bilim kurmak, milli kültüre dayalı bir milli felsefe diyeceğimiz tırnak içerisinde bir e, entelektüel kültürel alan ihdas etmek durumuna bakalım. Hilmi Ziya Ülken bir yandan sosyolojiyle ilgilendi, bir yandan İslam felsefesiyle, bir yandan da derinlemesine Türk düşünce tarihiyle ilgilendi. Ve Türk düşüncesini İslam öncesi kaynaklarına kadar gitti, Gökalp gibi. Onu destanlarımızdan, masallarımızdan, ninnilerimizden e, yeniden canlandırdı ve e, mesela bir e, destan kaleme aldı. Demek ki Hilmi Ziya'nın aynı zamanda böyle bir edebiyatçı kimliği de var ve Yarım Adam adlı roman serisi de var. Bu romanları beş cilt olarak düşünmüş ve iki cildini yazma imkanı bulabilmiş. Son zamanlarda e, İş Bankası Kültür Yayınları'ndan bunların tekrardan basıldığını da söyleyelim uzun bir aradan sonra.
Ee, ve dolayısıyla Hilmi Ziya bize ne söyledi? Hilmi Ziya ne yapmaya çalıştı? Hilmi Ziya Gökalp'ten devralmış olduğu bu milli kültüre dayalı milli bir sosyal bilim ihdas edilmesi hususunda büyük bir gayret sarf etti. Tek başına bir külliyat ortaya koydu. Yani bugün bir insan tek başına Hilmi Ziya'nın yazdıklarını okuyacak olsa bir sosyal bilim fakültesinden mezun olmuş sayabilir kendisini. Keza Fındıkoğlu da Hilmi Ziya ile aynı çağda yaşadılar, aynı yıl doğdular. Yanılmıyorsam bin dokuz yüz bir ve bin dokuz yüz yetmiş dört ve yetmiş beş vefat yılları. Fındıkoğlu da Türkiye'de Hilmi Ziya gibi ömrünü Türk milletinin değerlerini ad- aramaya adadı ve onun bilimsel bir e, metotla incelenmesi ve bunun üzerine de felsefi bir bilinç geliştirilmesi hususunda insanüstü bir gayret sarf etti. Ve bu insanların talebeleri olan şimdi Mümtaz Turhan ve Erol Güngör de hocalarına layık olacak şekilde onların hayrül halefi olduklarını ispat edercesine bu milli tefekkür geleneğini, milli kültüre dayalı sosyal bilim geleneğini sürdürdüler. Ve e, Erol Güngör'ün yavaş yavaş e, Türk düşüncesi için ne ifade ettiği sorusunu sor, soralım. Sözün bu noktasında. Erol Güngör ilkin İstanbul'da hukuk okumaya gidiyor. E, hukuk ikinci sınıftan e, Mümtaz Turhan'ın e, yanına veriliyor. Fethi Gemuhluoğlu galiba tanıştırıyor ve e, deniliyor ki Mümtaz Turhan'a Erol Güngör intisap etti. Ve bu gerçekten de bir hoca çırak, hoca talebe ilişkisi ve bu ilişki e, o kadar hasbi, o kadar e, yüksek bir enerjili bir ilişki ki o ilişkiden de Erol Güngör gibi son zamanın Türkiye'deki e, yüksek bir e, bilim adamı, düşünürü, mütefekkir e, şahsiyeti ortaya çıkıyor. Ve yine e, Erol Güngör'ü sadece bir e, sosyal e, psikolog olarak görmüyoruz. Onu da e, bir alan taassubu içerisinde görmüyoruz. Ve şimdi bugünkü bilim hayatımıza baktığımızda insanların kendi ihtisaslarına gömülmüş olduklarını ve topluma söyleyecek bir sözlerinin olmadığını ve alanları dışında eğer konuşuyorlarsa çok da toplumu ilgilendiren bir mesajlarının olmadığını görüyoruz. Erol Güngör onlardan değil. Erol Güngör eğer bir e, onun hakkında verilmiş olan sıfatı burada alıntılamamız icap ederse Türk milletinin organik aydını. Yani bunu da müsbet manada e, kullanıyoruz. Çünkü bugün yerli ve milli olmak çok revaçta olan bir kavram ama nasıl yerli ve milli olunur? Onun e, bilim adamı, düşünür, mütefekkir örneği Erol Güngör. Ama Erol Güngör bizim kültür hayatımızı, siyasi hayatımızı, medeniyet hayatımızı ne kadar etkiliyor? Ne kadar onunla karşılaşıyoruz, ne kadar onun bırakmış olduğu mirası yorumlayıp güncel olarak yenilerini ortaya koyuyoruz.
Bu da mutlaka sorulması gereken bir soru olarak önümüzde duruyor. Niçin gelenekselleşemiyoruz? Niçin kurumsallaşamıyoruz? Niçin nesiller boyunca birbirlerine zincirleme bağlı bir şekilde gerçek ihtiyaçlarımızı karşılayan gerçek bir sosyal bilim hayatı bir türlü ihdas edemiyoruz? Bu da başlı başına bir tema. Yani üniversite sorunumuz, üniversitenin içerisinde e, siyasi hayatımızın beslendiği fikir kaynakları ve onun da arkasında yatan bir medeniyet bilincimiz, medeniyet şuurumuz ve medeniyetimizin sürekliliğini temin edecek bir devamlılık niçin kuramıyoruz? Her nesil niçin kendi başına yeni baştan sil baştan bir ilim hayatı, kültür hayatı kurmak e, çabası içerisinde kalıyor? Ve bunlar da bir insan hayatıyla kayıtlı olmuş olduğu için çoğu zaman bir gelenekten ve kurumsallaşmadan bahsetmek de mümkün olmuyor. Öyleyse derdin içinde derman saklı. Derdimizi e, bilirsek dermanını da bileceğiz. Eğer bunu tespit ve teşhis edebilirsek bunu tahlil edip bunun e, içerisinden de tekliflerimizi üretebileceğimizi fark ediyoruz. Dolayısıyla Erol Güngör bize kendimiz olmayı öğretti diyebiliriz. Çünkü o tarihiyle barışık bir sosyal bilim ortaya koydu. Tarihiyle barışık, kültürüyle, geleneğiyle, idealleriyle, mefküresiyle barışık bir psikoloji ve sosyal psikoloji geleneği de ortaya koydu. Bunu yaparken İslam düşüncesine gitti. İslam felsefesinin sorunlarını, tasavvufun sorunlarını da araştırdı. Çünkü tasavvuf bu milletin mayasını teşkil eden bir temiz bir pınardı, bir kaynaktı. Erol Güngör bunun da niçin e, inkıtağa uğradığını sordu. Ve dini düşüncedeki tırnak içerisinde bozuşmanın, e, yozlaşmanın yaratmış olduğu sosyal kültürel e, handikapları gördü ve gösterdi. Ve hiçbir toplumun dinsiz yaşayamayacağını, milli ahlaktan kopuk, milli idealden kopuk var olamayacağını ve yeni baştan bu milli mefkürenin uyanması ve toplumların kendi damarlarından, kendi köklerinden beslenmesi gerektiğini söyledi. Böylece gerçekten de milletin önünde onun içinden çıkmış, onun aydını, onun mütefekkiri, onun kanaat önderi, onun arif bir şahsiyeti olarak bir rol model oluşturdu ve o rol modele de hala muhtacız. Onu anmak, onu anlamak olmalı. Onu anlamak da onun bıraktığı yerden onunla birlikte yürümek olmalı diyerek ben sözlerime burada virgül koyayım. Çok teşekkür ediyorum sabrınız için.
Olmaz demezsiniz. Bunu yapabildiğiniz zaman Batı'nın yaptığı şeyi biz de yapabiliriz demekle yetinmezsiniz. Onu yapmaya başlarsınız. Dolayısıyla Gökalp hem yapabiliriz diyen adamdı, hem de bizim tarihimizde bir eksikliğimiz yok diyen adamdı. O yüzden İslam öncesi Türklüğe de gitti. O yüzden e, bütün bir geçmişle de hesaplaştı. Ve işte halk edebiyatına gitti, masallara gitti, şiire gitti. Oradan bir Türkçe elde etti. Çünkü Türkçe e, her şeyin mayasıydı. Az önce söylendi. Maya nerede aranacak ve neyi maya olarak alacağız?
Bir de yalnız değiliz hocam. Gaspıralı var, Hüseyinzade var.
Elbette bunlar bir ekip ve bunlar e, Türk Ocağı e, çatısı altında birleşmiş olan e, tam manasıyla milli mefkureyi kendi içlerinde taşıyan ve bunun idealizmiyle yaşayan insanlar. Belki bu idealizmi yeniden anlamamız lazım. Mesela Gökalp'in mefkure dediği bu kavram ve o mefkurenin zor zamanlarda kendiliğinden coşup taşıp gelip bütün bir topluma şamil olması. Ve buradan bir kolektivizm ruhu, milli ruh, beraberlik ruhu, solidarizm, dayanışma, onun içtimai tesanüt dediği kavram burada devreye giriyor. Durkheim sosyolojisinden de e, mülhem olarak. Dolayısıyla e, Cumhuriyet'in o milli dayanışma ruhuna ihtiyacı vardı. Buradan belki bir Türk dil e, tezi, Türk tarih tezi de yaratılmak istendi. Bunların hiçbirisi rastgele olmuş olan şeyler değildi ve e, daha sonra belki bu projenin terk edilmesi söz konusu olmuş olabilir. Ve bunun terk edilmiş olmasıyla tabiatın boşluk kabul etmeyeceği için buraya sızan başka idealler, başka mefküreler, başkalaşma e, girişimleri oldu. Ve bu başkalaşmalar bir yabancılaşma getirdi. Dolayısıyla özden uzaklaştığınız zaman, mayadan uzaklaştığınız zaman, kendinizden uzaklaştığınız zaman yapmış olduğunuz ıslahat adı altında bir takım şeyler, kalkınma adına, çağdaşlaşma adına yaptığınız bir takım şeyler bozulma olarak da, yabancılaşma olarak da tezahür edebilir. Öyleyse Garplılaşmanın neresindeyiz diye sorarken Mümtaz Turhan aslında e, salt anlamda bir batılılaşmayı da anlamıyordu. Çünkü başkalaşma değildi derdi. Kendisini Gökalp'in de söylemiş olduğu gibi muasır bir İslam kültürü e, yaratabilmekti. Ve
Levent Hocam bu üçünü okurken e, Gökalp, şey, Erol Güngör, Yılmaz Uzakpınar'ı da paralel okumak.
Erol. Elbette, çünkü o da e, Mümtaz Turhan'ı şerh ederek e, kendisini inşa etti. Ve bunlar gerçekten de Türkiye'de e, milli bir sosyal bilim ihdas ettiler. Ciddi bir müktesebat ortaya koydular ama gelin görün ki e, bunlar e, sosyoloji bölümlerinde de psikoloji bölümlerinde de kurumsallaşmadılar. Bir gelenekleri olmadı. Gelenekleri olmadığı için takipçileri olmadı. Takipçileri olmadığı için okunmadılar ve unutuldular.
Öyleyse hafızayı temizlememiz ya da hafızayı tazelememiz lazım. Bütün bu insanlar eleştirilebilirler. O yüzden kutsallaştırılmayalım de, diyenler de haklılar. Maksat kutsallaştırmak değil. Maksat anlamak, idrak etmek ve e, aşmak. Çünkü aşamıyorsanız e, onlara layık olmuyorsunuz demek. İlim, fikir, sanat e, ustayı geçerek olur. E, dolayısıyla böyle bir geleneğe, yaratıcı geleneğe, Türk Yurdu'nda yazdığım makalelerden birinin adı buydu, yaratıcı gelenek. Bu alanlarda yaratıcı geleneklere ihtiyacımız var. Umuyorum cevap olmuştur.